Anneciğim, ya ben böyle yani daha ne kadar Teoman'la evli rolü yapmak zorunda kalacağım? Bu işe bir çare bulsak bu böyle olmaz.
Ya sen de haklısın kızım. Ama anneme gerçeği nasıl söyleyeceğiz? Sen de duydun işte. Kadının kalbi var. Allah korusun.
Onu demiyorum. Tamam gerçeği söylemeyelim ama başka bir çaresi var bence.
Nasıl yani?
Şöyle, e, diyorum ki anneanneyi sen sen de misafir et.
Ha?
Ya biz böyle bu kadar numara falan yapmayalım. Yani bence biraz olsun problemler çözülür gibime geliyor.
Eh, olmaz değil aslında. Hadi bakalım öyle yapalım.
Anneanneciğim nasıl oldu? Bak kaldırdım paravanı.
Ay çok güzel oldu. Ay rahatladı, ferahladı. O neydi öyle salonun ortasında lenduha gibi.
Anne, hadi kalk bana gidelim. Heh? Bak bu gece benim misafirim ol. Tamam mı? Ay siz de yani yanlış anlamayın artık ha. Ben annemi alıp kaçıracağım, eve götüreceğim, tamam mı?
Aa.
Yani şimdi tabii ne ben hani olur sizin anneniz tabii şimdi hani.
Yok Huri Nur, Ben burada kalacağım. Torunlarımla çok mutluyum. Tabii beni kovmazsanız.
Ay onun nasıl laf öyle anneanneciğim, olur mu öyle şey?
Olur mu hiç öyle şey? Senin bizim başımızın üstünde yerin var. Senin aşkın, oh bebeğim benim.
Oo canım. Eh, Teoman, senin nikah yüzüğün nerede?
Anneanne? Ha, benim nikah yüzüğüm nerede Berna? Benim nikah yüzüğüm.
Dur bunu ben anlatayım. Ben anlatayım.
Sen anlat bunu, sen anlat.
Çok e, çok enteresan hikaye bu anneanneciğim. Dur anlatıyorum. E, şimdi biz geçen sene kış tatilinde Kartalkaya'ya gittik. Teoman da tutturdu. Ay kayayım kayayım ben kayacağım kayacağım. Ya diyorum nereye kayıyorsun? Sen daha <laughs> ders almadan önce dersini al ondan sonra kayarsın. Niye hani? Ama tabii tipik Teoman.
Tipik benim hareketler sonuçta anneanneciğim ya.
Yani aynen. Neyse e, bu da bayağı bir kaptırdı kendini tabii.
Vay ama nasıl ama, nasıl ama?
Ondan sonra bir gör nasıl kayıyor nasıl kayıyor.
Nasıl? Öf, öf, öf.
Sonra sen tabii pat diye böyle kayadan böyle aşağı. <laughs> Ya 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 böyle bir yuvarlana yuvarlana bu.
Ah!
Neyse Allah ya Allah'tan hiçbir şey olmadı. De yani yüzük parmağıyla orta parmağı kırıldı.
Kırıldı.
Ha!
Evet evet.
Ya işte bunlar kırıldı anneanne böyle.
Ama ucuz atlattık. Sen kayayı bir gör. Kaya bu kadar anneanneciğim. Yani neyse.
Çok çok.
E, bunu niye anlattım ben? Tabii konuyu şeye getireceğim. Doktor dedi ki Teoman Beyciğim dedi bundan sonra yüzük takmak yok dedi.
Yok.
O yüzden de
O yüzden yok benim parmağımda.
Hay olmasın, canın sağ olsun. Yani dünya yıkılsa haberimiz yok. Niye söylemiyorsun bana? Huri Nur niye söylemiyorsun?
Ay sen de her şey beni suçluyorsun. Ben nereden bileyim yani? Ben de şimdi duydum. Yani Ee, ben de bilmiyordum.
Evet, evet, evet.
Ben bile yani unuttum bile yani. Anneanne öyle bir şey biraz şey yani önemsiz bir şeydi.
Aa yani. Çok önemsemedik.
Öyle yani şey yaptık o yüzden o kadar. <laughs> Ya o yüzük meselesi nereden aklına geldi?
O filmden, filmden gördüm, filmden gördüm.
Nereden dağa çıktık? Filmden mi diyorsun? Yemin ediyorum gözümde canlandı. Kayak yapıyorum bilmem dağa böyle düştüm. Canım yandı. Yemin ediyorum dedim elim kırıldı üzüldüm ben.
Ben de öyle çağrışım yaptı oradan oraya, onu öyle bir anlattım işte.
Vallahi bravo. Serbest çağrışım. Şizofreni başlangıcı gerçi ama.
Ya anneanne, mecburen yapıyorum herhalde ben bunu. Anneannem için yapıyorum. Hepsini ben anneannem için yapıyorum lütfen. Şey yapmayalım.
Tamam anlıyorum. Anneanne için içinde varmış ama.
Sonuçta ben yalancı bir insan değilim yani.
Hiç ben de öyle bilmiyordum ama yani yalancı insan değilmiş de maşallahım varmış yani Berna.
Ellerini şöyle yap bakayım bana. Yap. Senin yüzüğün nerede gelin hanım?
Ya ben <laughs> anneanneciğim benim de metale karşı, bazılarına karşı alerjim var. O yüzden ben yüzük takmıyorum. Takamıyorum yani.
Evet şişiyor, şişiyor. Metale karşı alev böyle taktığı zaman değdiği zaman ya bırak değmeyi duyduğu zaman ya metal müzik duyduğu zaman Berna şişiyor.
Ya o kadar değil de bayağı bir...
O kadar o kadar bayağı böyle şişiyorsun Berna.
Ay tamam abartma.
Ay, canın sağ olsun. Takma, takma.
Ha hiç.
Anne, çocuklar hadi ben gideyim. Sizin muhabbetinize doyum olmaz. Ben gideyim daha evde akşam yemeği hazırlayacağım. Heh? Haydi Allah kolaylık versin canım benim.
Tamam anneciğim.
Anneciğim.
Ay yavrum, sakın beni merak etme.
Haydi.
Burada ben çok rahatım.
Sen tabii torunun elinde tabii rahat olacaksın ya.
Hiç eder miyim?
Hiç hiç.
Aa, hiç hiç.
Hiç.
Hadi güle güle, ciao, bay bay.
Hiç. Yani. Hadi annem öpeyim seni. Hadi hadi. Ay gel biz oturalım böyle. Ay anneannem ya hoş geldin ya canım benim.
Gel hoşum gel. Ay ay sen de böyle durmadan bana küçükken de böyleydin sen.
Oy canım benim ya. Oy, ama çok seviyorum.
Sarı kafa!
Ne yapayım ben seni ya?
Sarı kafa! Bana bakın.
Anneanneciğim.
Müz müziği hatırladınız mı?
Ha müzik. Hatırladın mı Berna müziği?
Ee, evet evet tabii hatırladım, bizim şey düğün şarkımız.
Evet. Düğün ben zaten hatırladım. Başta hatırladım da bakayım dedim. Berna'cık dedim hatırlayacak mı dedim Berna'cık.
Ya senden kaçar mı değil mi? Kaçar mı?
<laughs> Kaçmaz.
Ah, bu parçayla dans etmiştiniz. Ah öyle güzeldiniz ki. Hele sen Berna sen. O bembeyaz gelinliğin içinde kuğu gibiydin.
Tabii Berna'cığım kuğu gibidir böyle. Kuğu gibidir Berna'cığım benim. Canım karıcığım benim ya. İyi ki evliyim. Allah kadar şanslıyım anneanne.
Berna. Bir kere benim için dans eder misiniz?
Ay anneanneciğim şimdi ben utanırım öyle yani.
Yani
Ya ne olursunuz hadi, hadi, hadi lütfen.
madem anneanne ısrar ediyor şey yapalım o zaman bir. Ha Berna'cığım karıcığım.
Peki tamam.
<laughs> O zaman şöyle şey yapayım ben seni şöyle.
Evet. <laughs>
Evet. <clears throat>
Böyle olur mu bu kadar uzak? Bir yaklaşın biraz birbirinize. Ha? Sen sen başını böyle koy. Sen güzel tut bir elinden. Karşıdan seyrediyorum.
Evet tamam, böyle çok şey yapmayalım da.
Evet, yani evet.
<laughs>
Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Çok.
Aa, <laughs> Berna, Teoman, hayırdır ne oluyor öyle?
İşte dans ediyoruz anneciğim.
Öyle dans.
<clears throat>
Ay çok ilginç. Durup dururken nereden çıktı da burada bir şey yok muydu?
Yo, hiçbir şey olmadı burada. Ne zaman bir şey mi oldu burada?
Yok yok şey değil. Bak kim var?
Merhaba.
Aa!
<laughs> Dans eden bir karı kocadan daha normal ne olabilir ki?
Ay hoş geldiniz Peri Hanım.
<laughs> Hoş bulduk Mehveş Hanım.
<laughs> Şey, ben sizi görmedim. Şey, bir şey söyleyeceğim. Biraz önce siz karı koca mı dediniz? Ben mi yanlış duydum?
Evet, evet anne. Karı koca dedi. Biz karıyız kocayız ya. Hani ona istinaden anneannem de karı koca dedi.
Ay. <laughs> Oo, onların karı kocalığı çoktan tarihe karıştı bile.
Değil mi? Değil mi ya? Tarih olduk biz de, yaşlandık be.
Çok eskidik biz ya. Yıllarımız var. Anneannem bizim yıllarımız var evlilikte. Sen bir şey yapsana annen, annenle ne?
Ee, şey anneciğim ben sana bahçede bir şey göstereceğim. Bir yeni aldığım bir şey var. Ona bir baksın ben.
O kadar beğeneceksiniz ki Mehmet Hanım. Bir baksanıza siz o şeye.
Bir bak.
Of, beni bir sıkıntılar bastı yine.
Bir bakın.
Ne oluyor?
Yok yok bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Siz bir o şeye bir bakın. Şeye ben a- annen.
Bir otursan.
Ne oluyor? Niye Peri Hanım orada karı koca diyor size?
Tamam. Bir sakin ol şimdi. Ben anlatacağım sana.
Bana bak. Ne diyor bu böyle saçma sapan şeyler söylüyor?
Ya anneanne biz ya sen üzülme diye biz söylemedik sana ama bu bizim Mehveş annenin durumu iyi değil.
Aa!
Ya ya.
Nesi var?
Ya işte doktorlar dediler ki erken bunama var dediler. Ya.
Ay.
Yani biz o yüzden biraz böyle kafası gidiyor, geliyor, hatırlıyor, hatırlamıyor. Çok dikkate almıyoruz biz onun söylediklerine. Sana da gelir böyle bir şeyler falan söylerse he de geç, he de geç sen, tamam mı?
Tamam oğlum merak etme. Allah şifasını versin.
Amin.
Hastalık iyi bir şey değil ki.
Değil tabii. Amin, amin vallahi.
Anneciğim, anneanne hastaymış. Yani kalbinde kalbinde bir sorunu olabilir. O yüzden e, doktor demiş ki asla ve asla üzülmemesi gerekiyor.
Tabii.
E yani şimdi sence ben bu durumda boşandığımızı anneanneye nasıl söyleseydim?
Aa, ama yani şimdi siz yani bu oyunu nereye kadar sürdüreceksiniz ki kızım?
İşte gittiği yere kadar bilmiyorum. Ay bak ne olur sen şimdilik böyle sakın bizim yalanımızı ortaya çıkartacak bir şey yapma, tamam mı?
Ay yani Berna, hem bir oyun tezgahlıyorsunuz, yetmedi bir de beni de dahil ediyorsunuz. Ya aferin size, aferin. Ben beceremem böyle şeyleri.
Bana bakın. Ben artık bebek sevmek istiyorum. Bir torun yapın bana.
Ah!
Bebek mi?
Ay <laughs> daha neler?
Torun, e...
Ne oldu? Yanlış bir şey mi dedim? Yani niye öyle bakıyorsunuz bana?
Yok anneanneciğim, yani yanlış bir şey söylemedin. Yani yani yanlış değil de.
Yanlış değil de ne? Torunların hepsi büyüdü, kocaman oldu. Ben küçük bebek sevmek istiyorum böyle ogu ogu ogu. Mehveş Hanım, siz de istemez miydiniz bebek sevmek?
Ay tabii ki, ne bileyim yani e, kısmet.
Ya erkek çocuk olsa ne güzel olur aslında. Ya anneannem haklı aslında ya vallahi.
ben kız çocuk istiyorum bir kere.
Kız mı?
Evet.
Kız nereden çıktı şimdi?
Ben kız çocuk seviyorum.
Allah Allah, erkek adamın erkek çocuğu olur. Ne kızı şimdi? Kız nereden çıktı?
Ya ben doğuruyorum, ben kız çocuk seviyorum. Kız çocuk istiyorum, bu kadar.
Bu evde erkeğin sözü geçer Berna Hanım. Ben ne diyorsam odur ya.
Bir kere bu evde son sözü her zaman kadın söyler ve ben kız çocuk istiyorum, bitmiştir.
Ay <laughs> hep böyle tartışırlar.
Alakası.
Berna'cığım, bu evde de, bütün evlerde de son sözü erkek söyler.
Ha?
Ama ne der? Emredersin karıcığım, baş üstüne karıcığım.
Ah! <laughs> Ay tebrik ediyorum Peri Hanım.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah ya. Sen ne, sen niye sürekli gerini tutuyorsun? Anneanne niye böyle yapıyorsun? Sen daha çok seviyormuşsun gibi onu.
Evet.
Nasıl evet?
Ben çok seviyorum onu. Bak, bu kızı üzersen iki elim yakanda külahları değişiriz.
Yok anneanne ya, Allah Allah, niye üzeyim ben Berna'yı? Berna sonuçta seviyorum ben Berna'yı. Yani Berna benim canım ya. Berna güneşim benim. Yıldızım benim. Berna benim kutup yıldızım sonuçta. Sonuçta yani Berna benim için çok öz- özel bir insan.
Kafam karıştı. Yani dedim acaba kendi duygularını mı dile getiriyor? Yoksa anneanneyi kandırmak için mi böyle söylüyor? Anlamadım yani.